Pancar ara sürümü 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 hat götürüyor. Aslında 4 hat. Sağ sol bayrak hatlarıyla 6 kat ediyor. Bayrak hatları tek bıçak. Normalde eski mübzerle ekildi bu. Şu devletin mübzeriyle. Eski mübzerle ekildi. Onda normalde 5 kova var. Yani araları 4 sıra yapıyor. Tekerin girdiği nokta da 4 sıra. Sağ ve solda bayrak olduğu için birer bıçak da bayrak hattına denk geliyor. Yani her zaman motoru hata koyduğunuz zaman sağ ve sol taraf bayrağa denk gelecek. Bu havalı mübzerlerde de aynı diye tahmin ediyorum. Tam bilmiyorum. Çünkü biz eski devletin kara mübzerleriyle ekiyoruz. Onlar bu şekilde. Yani 1, 2, 3, 4 motorun girdiği. Motor birinci ve pardon ikinci ve dördüncü hata tekerleri giriyor. İkinci ve üçüncü ortada kalıyor. Birinci ve altıncı da bayrak hatları oluyor. Yani yanlış söylemiş de olabilirim. Şu şekilde durursak birinci hat bayrak hattı, ikinci teker, üçüncü, dördüncü motorun ortasına denk geliyor. Beşinci motorun diğer tekeri, altıncı da sağ taraftaki bayrağa denk geliyor. Bu şekilde her defasında bu şekilde olması lazım. Çünkü atıyorum bir sıra kaydığınızda teker bayrak hattına denk geldiğinde yani arkadaki kültifatör pancarları sökecektir. O yüzden girdiğinizde sağ ve sol taraf bayrak hatlarını alırsanız, kültifatörü de o şekilde ayarlarsanız bu şekilde rahatça arasını yarabilirsiniz. Dediğim gibi bayrak hatlarında da birer bıçak var. Yani tekrar İkinci sefer döndüğünüzde bir bıçak sürülmüş yere tekrar denk geliyor. O şekilde yani bir motor bir gidişte 6 hat değil de 5 sıra götürmüş oluyor. Çünkü bir sıraya bayrak izine tekrar dönüşte aynı bıçak aynı izde ikinci defa gitmiş oluyor. Ara sürümünün faydaları çok yani. Hani bir gübre kadar, bir ilaç kadar bunun da faydası var gelişimine. Arayı sürdükçe pancar toprak havalandığı için daha bir gürleşiyor. Daha bir iştahlanıyor. O yüzden ara sürümü önemli.